Hadi açtım kapıyı, gelin.
Jack bile var.
Geldik. Şimdi sen burada duruyorsun top havuzunda. Biz ise yukarı katta duruyoruz. Sen çok iyi kontrol etmen lazım. Peki. O zaman biz yukarıya çıkalım hadi. Peki hadi. Ben şuraya bakayım. Tamam, ben de böyle durayım. Top havuzu da ne güzel ya. Çocuklar gelince şanslılar ha. Ama bilet de gelecek. Bekleyelim. Evet, benim minnak kızım, top havuzuna gideceğiz yeni açılan. Biletimiz de burada. Merhabalar. Merhabalar. Bilet alayım. Buyurun. Küçük kızım 2 yaşında. Olur, girebilirsiniz. Teşekkürler.
Bu kaç?
Evet anneciğim, hadi gir. Hadi ben seni burada bekliyorum, gir. Oho. Yeah. Ben burada bekleyeyim.
Yeni açılan parka gidelim mi? Evet anneciğim. Hadi gidelim. Alayım.
Merhabalar hanımefendi, bilet.
Merhaba. Oh.
Teşekkürler, girebilirsiniz.
Yuhu anne.
Anne gel buraya. Efendim kızım. Anne, şu yeni açılan top havuzuna gidelim. Çok güzel gözüküyor. Gitmek istiyorum. Bilet de tam burada. Ha lütfen anne. Tamam kızım, gidelim. Evet kızım, bileti ver istersen. Tamam. Bilet. Buyurun. Teşekkürler, girin. Oh my god, burası çok güzel. Ay bu örümcek. Ay dinozor. Dinozor kafası. Ben şurada bekleyeyim. Kızım hadi gidelim top havuzuna. Senin için bilet de aldım.
Ben bunu.
Geldik değil mi anne? Geldik kızım. Bilet. Teşekkürler. Kızım sen gir, ben burada bekliyorum diğer anneler gibi. Vay canına, kişiler oynuyor.
Yuhu.
Aa, dikkat edin, ben buradayım, ezmeyin beni. Ezmeyiz, dikkat ederiz.
Evet.
Wow.
Havuzuna gidelim. Tamam anne. Biletimizi alalım. Dur dur. Dur.
Bilet.
Alın.
Teşekkürler, girin.
Yuhuu! Çok güzel. Ben bu
Da kimse gelmiyor mu? Biri gelir herhalde. Ah.
Aynen aynen.
Aha, evet böyle yaptılar.
Evet.
Dedikodunuza başlarım.
Ay.
Ben dedikodu yapmıyorum.
Of.
Ama anne ben top havuzuna gitmek istemiyorum. Top havuzunu sevmiyorum. İyi peki kızım, sen bilirsin. Sen gitmek istemezsin, istemezsin. Üst kattaki oyuncaklarla oynamak istiyorsun herhalde. Ay. Herhalde değil mi? Evet anne. Biletim de yanımda. Hadi lütfen. Ah peki hadi.
Hadi.
Bilet. Kızım buna girmek istemiyor. Üst kata. Evet. İyi, bu da ne? Ah ah ah. Ben örümcekle oynayacağım.
Tamam.
Ah.
Tamam Mina.
İyi arkadaşım benim.
Bu çok güzel.
Ah. Ay özür dilerim. Affet beni. Ben bu dinozorla oynayacağım.
Ben topla oynayacağım.
Müşteri geliyor, müşteri geliyor. Bak bak bak. Merhabalar, kızım burada oynamak istiyordu. Evet, tabii ki de bilet. Evet, bilet.
Ve sonra
Buyurun. Ah, evet, ben burada oynamak istiyorum. Ah, burada yemekten yemek istiyorum. O asa var. Buyurun bilet. Teşekkürler. Benim kızım çok akıllı bildiğiniz gibi. <laughs> Aynen çok akıllı.
kızım hadi oyun yere çıkalım. Tamam baba.
Bilet verin.
Biz yukarı çıkıyoruz.
Peki.
Alın bilet.
Teşekkürler. Asa ben alıyorum.
Tamam.
Asa'yı ben aldım. Aha, asa benim, asa benim.
Ben de tablet alayım.
Kızım öyle yapma. Herkes burada istediğini oynar. Peki anne. Asa. Piu, piu.
Telefon.
Küçük kız nerede? Ah, buradaymış.
Aa, burada.
Korktum kayboldu diye.
Ben de.
Niye kaybolacakmışım? Ben 2 yaşındaki bir kızım. 3 aylık olmayasın. Ne? Sen ne diyorsun? Aa, anneme söyleyeceğim. Anne! Çıkarsan bir daha giremezsin küçük hanım. Peki annemi çağırın. Peki. Hanımefendi kızınız sizi çağırıyor. Topları yere dökmeyin. Beni çağırıyor. Gidiyorum.
Ah, kızım ne oldu? Anne, çişim geldi. Kızım, hadi oyna da çıkalım, sonra üst katına gidelim.
Kızım, oraya gidecek misin? Üst kattaki. Hayır, ben top havuzunda oynayacağım. Tamam istersen.
Hadi anne çıkalım. Ben tuvalete gireyim be.
Oynayalım ya.
Çok dedikoducusunuz. Başka konuyu değiştirin. Aynen. Neden bu kadar dedikoducusunuz? Biz değiliz. O. Ben değilim. Al bilet. Teşekkürler. Müşteriler artıyor. Evet. Hadi kızım gir. Vay canına, burası da güzel.
Baba.
Asa.
Babacığım ben yukarı çıkacağım. Bir... Tamam.
Uf, müşteriler gidiyor. Ah. Aa, merhaba bilet.
Alın.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Wow, asa.
Ben burada oynayacağım sadece. Üst kata makata çıkmayacağım.
Ben aşağıda burada atlayacağım.
Oh. Gömün beni, gömün. Gömeceğim, bekle. Gömemiyorum. Ay, söylemeyi de bilmiyorum. <laughs> Aa, örümcek. Arr. Ay ne yapma. Of, vıcık vıcık ya. Ay.
Ben alacağım asayı.
Ah. Herkes çıksın şurada rahat bir oynayayım. Hah.
Alacağım.
Hayır, asa sadece benim. İlk önce ben onu almıştım. <laughs> Anne neredesin? Asamı aldı. Kızım öyle yapmak yok. Herkesin asası demiştim. Of.
Görüşürüz.
Görüşürüz.